Bir tane saçma sapan şey. Ben bu çocukla mı uğraşacağım ya? Vallahi olacak şey değil ya. Dayı bak sen. Çocuklara söyle gözlerini dört açsınlar ha. Ne yapacağı belli değil bu herifin. Başımıza dert olacak.
Tamam tamam.
Kızım bak. Sen de bundan sonra evden dışarı çıkmayacaksın. Çocukların başına kalacaksın ha. Her taşın altından Ünal çıkıyor ya. Bu kaçıncı? Ondan sonra bakarız sakinleyince ne yapacaksın. Tamam?
Benim gözümün önünde olacaksın.
Hah, anan doğru söylüyor.
Baba bu kadar da fazla ama Yasin bir şey söyle. Yasin söylesene. Ne sus Yasin, hiç öyle bakma, söylesene. Yeşil bir şeyler yaşamış olabilir ama gerçekler artık ortaya dökülsün Yasin, söyle. Ne sus?
Kızım söyle ne diyeceksin sen söyle. Ne bakıyorsun Yasin'e? Söyle ne diyor? İçine kalmasın.
Rukiye, de kızım ne diyeceksen, de.
De kızım.
O çocuklar sizin torunlarınız değil.
Ne?
Çocukların babası Ersin değil. Yasin de biliyor. Söyle Yasin.
Rukiye, sen ne diyorsun ya? Abi, Rukiye doğru mu söylüyor?
Anlat hadi.
Rukiye, ne dediğinin farkında mısın sen?
Farkındayım babaanne.
Yeşil, doğru mu diyor?
Evet.
Nasıl? Sen hepimize yalan mı söyledin? Ne demek şimdi tüm bunlar?
Evet. Rukiye'nin söyledikleri doğru. Çocuklar Ersin'den değil. İshak'la Boncuk sizin gerçek torunlarınız değil. Ersin abi sadece beni Karlıcaların elinden kurtarmak istedi. Ben de bana gösterdiği yoldan gittim. Size sığındım. Ama her şeyi bir yalanın üstüne kurdum. Hepinizden özür dilerim.
Baba. Hani bir tepki vermiyorsunuz. Ne oldu? İyi misiniz? Anlamadım.
İyiyiz oğlum, iyiyiz.
Anne baba bir şey söylesenize.
Bir şey deyin, bir tepki verin.
Otur otur. Otur. Siz bizi salak mı zannediyorsunuz?
Hı? Anlamadım.
Nasıl yani?
Yani demem o ki belli değil mi başından beri? Ortaya değil mi değil o? Çocukların Ersin'in olmadığı.
Nasıl?
Baba ne diyorsun?
Çocukların bizim torunlarımız olmadığını biliyoruz.
Ve onca acıyı çekmeme izin mi verdiniz?
Yok kızım öyle değil.
Nasıl baba, nasıl?
Kızım bak biz bir evlat kaybettik ya. Çaresizlik nerede biliriz. Yalan da olsa analar çaresiz kalınca ne olur biliriz biz.
Nasıl anladınız?
Ayça elinde bir kağıtla geldi. Nereden bilelim biz doğru mu yalan mı? Babanla DNA testi yaptırdık.
Hı?
Aynı kandan olmadığımız ortaya çıktı.
Zaten Ersin'den bir şüphemiz yoktu ya. Ersin'in yazdığı mektup da var tabii. Ananın haberi yoktu mektuptan da sonradan haberi oldu. Bunca yıldır sustum söyledim işte ben de mektubu. Dayı, şu mektubu bir getirsene.
Şuna bak ya. Neler olmuş benim dünyadan haberim yok.
Ya fasulye sırrı. Senin gittiğin yolları ben iki defa gittim geri geldim oğlum. Öyle her kapımıza geleni. Eyvallah deseydik evde barkta bir şey kalmazdı. Ama Yeşil başka tabii. Bunca yıl Yeşil'in yattığı mapusluk var. Kendi kararı o susunca ben de sustum.
Ersin'le dayı haberleşirler zaten, eline doğdu. Zaman zaman askerden dertleşirler, yazışırlar. Ersin'im son bir mektup yazmış. Dayı da gösterdi bana. Oku da yok. Oku da anlasınlar.
Rıza dayı, hatırlıyor musun bana bir keresinde bir can demek bir dünya demektir demiştin.
Burada 17 yaşında bir kızla tanıştım. Adı Yeşil. Rıza dayı, görsen o kadar kimsesiz ki. Hizmetçisi olduğu evin sahibi Ünal kafayı ona takmış. Babam, nerede haksızlık varsa karşı olun. Bıçakçılar haksızlık karşısında susmaz derdi. Babamın dediğini yaptım. Susmadım Rıza dayı. Yeşil'i kaç kere tuttukları yerden almaya çalıştım. Sonra hamile olduğunu öğrendim. Sağlık ocağındaki doktordan bunu öğrendiğimde o gün Yeşil'i o adamın pençelerinden kurtarmaya and içtim. O adamın çocuklarını da kurtaracağım. Zorla evlendirecekler kızı. Yeşil'in yerine Menevşe'yi koydum. Çünkü ikisi de aynı yaştalar. Menevşe'yi korumak zorunda olduğum kadar Yeşil'i de korumak zorundayım. Yarın onu düğünden kaçırıp eve getireceğim. Rukiye'min bir kız kardeşi yoktu. Rukiye'ye kız kardeş olur. Menevşe'ye arkadaş olur. Yeşil'in çocuğu evimizde doğar. Biliyorum. Babam, annem, Yasin, Rukiye, sen. Bunları bilseniz benden önce bu kıza elinizi uzatıp bu kuyudan çekip alırdınız.
Olur da bana bir şey olursa önce Allah'a sonra size emanettir. Ersin. Kızım, yiyecek ekmeğin kısmetin yoksa bir kapıya varamazsın. Seni bu kapıya Ersin yolladı. Bize de Ersin'in emanetine sahip çıkmak düşer.